Ya asıl tam Apple'lık bir hareket yapacakmış. Ve yapar. Yani inandım. Yani bu haberi gördüm. Ve dedim ki yani yapar. Biliyorsunuz bir sonraki USB-C olacak. iPhone 15 USB-C olacak. Bu hani ona yani bayağı onaylandı direkt. Ama iPhone'luk bir olay yaparak MIFI diye bir şey var. iPhone onaylı kablolar. Apple onaylı kablolar. Belli bir kalite onayları. MIFI olmayan kablolarda kablonun çekeceği wattı bloklayacaklarmış. Yani engellemeyeceklermiş. Daha yavaş olacakmış. Hiç şaşırmadım. İnanır mısın, hiç şaşırmadım. Yani bunu gördüm. Dedim ki yapar. Yani direkt yapar. Bu arada hem mantıklı hem mantıksız bir hareket. Şu yüzden mantıklı mantıksız hareket. Kablo çok sikkoysa bu pili sikiyor. Bu doğru bir şey bu arada. Bu hani bilinen bir şey. Bu yeni bir şey değil. Kablo gerçekten çok sikkoysa pili sikiyor bu arada. Yani şeyse sadece kablo değil, aynı zamanda prizde. Ama şöyle bir şey var. MIFI olmayıp hani Apple'dan onay almayıp kaliteli olan kablolar da var. Mesela benim kablom nerede? Base US kablo. Base US kablo veya geçmişte aldığım bir kablo MIFI onaylı olamaz. Çünkü geçmişte aldım. Yani MIFI çipi olamaz içinde. Ama bu kablo gayet düzgün yani. Yani tam Apple. Yani kablodaki farkı nasıl anlayıp kablonun ucunda çip var. Tam evet, cevabı aldın. Tam Apple'lık bir hareket ya. Yani tam Apple'lık bir hareket. Veya şöyle olsun. Bunu bloklasın. Default olarak bloklasın. Ama ben ayarlara girip bloklamasını engel olabileyim. Base Apple kablosunun neyi? Değil bu arada. Yok. O da o kadar da değil. Apple bu dediğin şey çok çelişiyor. Yo, çelişmiyor. Yani şu anda şey var işte, iPhone 7'de bu dediğimiz pil azalırsa, voltaj azalırsa açma kapama olayı var. Ama şöyle bir şey yapar büyük ihtimalle. Ona tıklarsan garanti dışı bırakır. <laughs> Tam resort olur. En azından pil olayını garanti dışı bırakır. Bu herifler bu kadar kendi lisansına düşkün, kimse hala ağzını açmıyor, sence normal mi? Apple mı? Ustam yani sen en iyi şeyi sunabiliyorsan adam insan ağzını açmaz. Yani açmaz. Böyle bir gerçek var yani, çünkü adama sen en iyi, yani şöyle bir şey, teknoloji konusunda, teknoloji ürünleri konusunda mesela Google yani herkes da tam da tam bilmem ne diyor. Herkesin kullandığı ana oyun şey arama motoru Google.
YouTube kullanıyoruz. Gmail kullanıyoruz. Bunlar öyle bir data çekiyor ki heriflerden. Haddi hesabı yok. Niye buna okeyiz? Çünkü sana en iyi product'ı, en iyi ürünü bunlar veriyor. En iyi video izleme şeyi YouTube. En iyi bedava şey platformu Gmail. En rahatı, en kompaktı. En iyi arama motoru Google. Bu yüzden eğer bir şey rahatsa hani sen kötü olan şeylere göz ardı ediyorsun. Çünkü en iyisi o. Yani en iyisi o. Yani o yüzden yok. Yani öyle bir gerçek var. İyi ise göz ardı ediyorsun. Bu arada senin bir az önceki arkadaşın şey demişti ya, şey butonunu kaldıracaklarmış diye. Ses açma kapama. Ses açma kapama düğmelerini kapatmamışlar. Kapatmayacaklarmış. Ayrık ya ses açma kapama düğmeleri. Onu tek bir düğme yapıp, unified bir düğme yapıp öyle şey yapmış. Yani bir tane salıncak gibi olacakmış. Hani şey değilmiş. Dokunmatik değil. Öyle diyorlar. Tuş yerine bence dokunmatik olsa daha iyi olur. Katılmıyorum. Ben onun ya tuş olan şeyin tuş olması gerektiğini, kalması gerektiğini düşünüyorum. Fiziksel tuş. Çünkü bozuluyor. Bozuluyor ustam. Veya random dokunuyorsun. Ben mesela şeyi sevmiyorum. Fikir olarak çok doğru buluyorum. Bu hani Oppo'ların falan tepeden çıkan kameraları var ya, böyle selamünaleyküm diye çıkıyor. Fikir çok güzel. Bozuluyor. Bir şey yani mekanik bir parçanın, yani bazı şeyler evet fikir olarak güzel olsa da tutmama şeyleri var. Var yani. Bozulmuyor. 2 sene kullan telefonun ekranı sıkanı kadar. Ya konu yani Allah aşkına tek bir kişi üzerinden bu yorumu yapacak mısın gerçekten? 2 senelik kullandığım bir ürüne. Yapacağım mı? Mekanik şeyler bozuluyor arkadaşlar. Yani bunun bozuluyor ustam, bozuluyor yani. Elinde sonunda yavaşlıyor. Daha yavaş çıkıyor. Problem yaşıyorsun yani. Mekanik parçanın bozulma ihtimali yok. Bunun şeyle alakası yok. Apple yazsa da bozulur bu arada. Hani mekanik herhangi bir parça bozuluyor. Mesela şey bak, Samsung'a bak, Flip'ler. Flip'ler çok güzel. Aç kapa aç kapa yapıyorsun. Sikiliyor orta tarafı. Yani şey yapıyor. Henüz hareket eden parça bozulmak zorunda. Çünkü ürünün kendisi bu yani, mekanik. Yani bunun şeyle alakası yok. Bugün bozulması yarın bozulacak. Yarın bozulması ondan sonra gün bozulacak. Arasına toz girecek, zortlayacak yani. Ha bir de şeyi düşün. Yani bundan eminim sen ben çok fazla telefon şey kullanan şey yok abi. Sen kamerayı kaç kere kullandın? Hani kamera her gün Instagram fotoğrafı çeken bir insan mısın? Değilsin. Ben de değilim. Öyle insanların kullandığını düşün. Zortladı abi cihaz. 5 saniyede bir selfie çektin. Zırt gitti telefon. Yani O yüzden yani kamerayı kullanmadığın için kamera üzerine yorum yapma hakkımız yok çünkü kullanmadın. Yani o mekanik parçanın hareket etmesi lazım ki yani çalışsın. O yüzden <laughs> bozulmamış. Yo ben de en az kamerayı kullanıyorum. Kamera sikimde olmadan her sene telefon güncellemiyorum mesela. Çünkü yani sizin Fold'un akıbeti ne oldu tamirden sonra? Ya çalışıyor. Fold hala çalışıyor ama ortasında katlandığı için paso mekanik bir parça olduğu için ortasında bir kriz var. Hani bir katlanma noktasını görebiliyorsun. Gittikçe daha belirgin oluyor. Yavaş yavaş daha şey oluyor. Yeni iPhone'larda ön kamera bozulsa ne yapıyorsunuz? Telefon değiştiriyorsun. Ekranı değiştiriyorsun. Her telefonda olduğu gibi. Yani şu anda her telefonda telefon değil yani. Şu anda herhangi bir telefon veya cihazda bir parça bozulursa telefonu değiştiriyorsun direkt. Yani telefon değiştirmekten kastım hani garantiye götürdüğünde de adamlar telefonu değiştiriyor aslında. Yani çünkü bütün ana yani şey tamir yani ne Samsung'da ne Apple'da ne Huawei'de tamir diye bir kavram yok aslında resmi şeylerde. Çünkü yavaş. Yani tamir zaman alan bir şey. Adam için yani bütün anakartı değiştirmek daha az zaman harcayan bir şey. Adam direkt çıkartıyor, lap diye yenisini koyuyor, gönderiyor. Hatta Apple'da bazı noktalarda şey direkt. Yeni telefon veriyorlar. Samsung'da da öyle, yurt dışında, Türkiye'de değil. Türkiye'de WhatsApp yüklemişsin, garanti değil, garanti dışı kalmış deyip siktirip geri gönderiyorlar. O çok ayrı bir konu da. Tabii Türkiye'de Samsung'un garantisi çok şeyli, vukuatlı, inanılmaz vukuatlı. Bu dediğimi bir kişiden görmedim. Çok kişiden. Biz de yaşadık. Ben de anlattım zaten. Hani direkt şey. Adamlar bayağı bildiğin hani dışarıdan app yüklemişsin. Bu yüzden garanti dışı deyip gönderiyorlar. Aynen tam şey. Ustam sen bunu kullanmışsın galiba telefonu. Garanti dışı. Garanti dışı yani. <laughs> Ya almışsın ve kullanmışsın yani. Ben şok oldum şu anda. Samsung garanti sürecim 6 ay sürdü. Abi çok kanser. Üzerinde parmak izinde parmak izi kalmış bunun. Evet. Telefonu açmak için parmak izini kullanmışsın. Yuh. Yuh yani. Oha, sıçsaydım bir de. Bir de garanti servis İstanbul tanısın. Yok be. Şimdi çok şeyden laf edersin ama İstanbul'un merkezinde lan Samsung'un şeyi. Ustam Mecidiyeköy'de yani. Ali Sami Yen'in olduğu yerde yani. Direkt Ali Sami Yen'in yanında. Hani bir tanesi yerlerden birisi mesela o. Birkaç tane daha var da direkt yani Ali Sami Yen'in orada. Ben Anadolu yakasının acayip uzakta bir... Ha onu biliyorum. Kartal'da Anıl. O Anadolu yakasını bilemem. Anadolu yakasını kim ne yapsın abi? Sen Nothing Phone'a milletin niye kaldığını anlamıyorum bir ara. iPhone çünkü. iPhone cool'luğunda gözüken. Ya ya çünkü hiç kimse şey değil.
Ha, telefon konusunda kimse açıkçası feature'lara çok bakmıyor. İlk önce cool gözükmesi lazım telefonun. Ondan sonra içeriye bakmaya başlıyorsun ki Nothing'ler çok cool gözüküyor şimdi. Yalan yok yani. Farklı gözüküyor. Herkes aynı boku yaparken adamlar kutunun dışında bakmaya başlıyorlar. Yani şık gözüküyor. Işık var arkasında abi, RGB, RGB değil. Sadece light. R, G veya B de yok. Abi güzel de o fiyata mid tier SoC var. Kamerası o kadar iyi değil. Ustam bak Knox anlamıyorsun. Performans bakıyorsun. Millet performans bakmıyor diyorum. Tipine bakıyor. Sikinde değil. Adam cool gözükmek istiyor. Yani tamamen konteksti kaçırıyorsun. Millet kamera sevmiyor mu? Kamera seven iPhone alıyor. Kamera seven zaten Android almıyor. Yo S22 Ultra yok. Abi yani kamerayı sevmenin amacı Instagram veya bir şeye Twitter'a aktarmak. Sen onunla çektikten sonra bir aktarıyorsun zort diye böyle patlıyor abi. Yani evet daha iyi, bu arada Samsung'un her zaman daha iyi kamerası var. Aktarınca patlıyor. Yani amacın da zaten aktarmak olduğu için, yani hava atmak olduğu için anla ki yani. TikTok mesela hala bok gibi çalışıyor. TikTok mesela Samsung'dan TikTok'la çektiğini net anlayabiliyorum. Çünkü bir herif öyle çekiyor. Bir tane takip ettiğim bir ITC herif var. Vahşet. Vahşet yani direkt anlayabiliyorum. Herif iPhone'a geçti. Yorumlar şey ne, telefon mu değiştirdin şeyi. Çok bariz belli oluyor. Çok minik bir şey ama çok bariz belli oluyor. Android niye çözemedi? Kader. Çözecek diyorlar bir sonrakinde. Neden kaynaklanıyor? Abi şu yüzden kaynaklanıyor. 500 farklı Android versiyonu ve 500 farklı Android telefonu var ya. Onlar için her bir cihaz için ayrı ayrı yazılımda şeyde app'te mesela TikTok 500 farklı versiyon çıkarmak yerine ne yapıyor biliyor musunuz? Sen fotoğraf veya kaydet tuşuna bastığında senin kamera app'ini açıyor. Kamera app'inin görüntüsünü kaydediyor. Yani tam bir <laughs> yani o yüzden kasıyor gibi gözüküyor. Android ama önümüzdeki versiyonda bunların hepsini toplu bir tane API'ye bağlayacak bir şey yapıyor. Ama sıkıntı şu. Yeni bir Android işletim sistemi geldiğinde herkes geçemediği için buna yeni telefonlar kullanabilecek büyük ihtimalle bunu. Yani geçmişte telefonunuz eski versiyonsa ve güncelleme almayacaksınız, başını alacaksınız. Ya düzelsin, düzelsin, çok kanser bir şey oğlum. Yani şey olarak çok kanser bir şey diyorum işte. Tam böyle abi 140 çikolat benim megapiksel şeyim var bak uyduyu çekiyorum. Tak bir anda şeye dönüyor.
66 çift sıfırla çektiğim fotoğrafa benziyor. <laughs> Pikseller fışkırıyor amına koyayım. Ya inşallah düzelir. Mesela şey yapınca düzgün çalışıyor. Mesela dümdüz Instagram'dan story çekmek yerine Samsung'un kamerasını açıp videoyu kaydedip o videoyu aktarırsanız cam gibi gözükür. App'ten çekerseniz bok gibi gözüküyor. Yani dümdüz app'in kendi programlarını değil de kendiniz çekip öyle aktarırsanız o zaman cam gibi gözüküyor. Ama işte ya kimse de onu yapmak istemiyor. Uğraşmak istemiyorum abi. Niye uğraşayım yani? Ben niye adamın hatasını ben uğraşıyorum? Bana ne yani? Yani tam bir bana ne? Sadece kamera için mi Apple daha mantıklı? Yok, ben dedim ki Apple daha az işte bak Apple tam şu çalışıyor. Yani her şeyin en iyisi Apple'da değil. Ama her şeyin en kalitelisi Apple'da. Fark o. Hani it just works olayını en iyi Apple yapıyor. Çalışıyor ustam her şey. Bu yani adam çalıyor olabilir ki çalıyorlar, yoinkliyorlar. Ama yoinkledikleri şey en temiz şekilde orada çalışınca ekstra adımlar yok. Yani bir şeyleri yapmak için ekstra adımların yok. Ha, kullanıcı deneyimi. Aynen, kullanıcı deneyimi abi. Yok ya, kullanıcı şey konusunda biraz toparladı bu arada Android. Güncelleme konusunda son 1,5 senedir iyiler. Yani yeni çıkan telefonlar iyi. Geçmişe dönük telefonlar yine başını alıyor da. Yani son 1,5-2 senedir çıkmış telefonlar en azından update geliyor artık. Hızlı bir şekilde geliyor. Geçmişteki telefonlar başını aldı. O sikildi onlar. Geliştiği sürece sıkıntı yok yani. Yani en azından şey olsun. Hani gelişim olsun abi. Mesela şu anda bak, mesela iPhone'un kamerası şu anda çok iyi toparladı. Geçmişe göre. Bunun toparlamasının sebebi ne? Tamamen şey, Huawei. Yo, Sony falan değil, Huawei abi. Huawei bu herifleri bam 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 diye bir 4 telefon üstte bir siktiler. Bayağı bir de ondan sonra şey oldu. Lan herifler bizi domine etmeye başladı. Bir anda çünkü şey oldu. Huawei daha iyi olayı dönmeye başladı ilk defa. Ondan sonra adamlar şey oldu. Hani kendimize gelelim. Sonra kamera geliştirmeye devam ettiler. Çünkü kamerayı salmışlardı Huawei. iPhone. Sonra Huawei öldü. iPhone'da iyi oldu. Resort. Huawei'de yazık oldu. Tamam bir anla ki ya. Huawei çok kötü sikildi. Çok çok kötü sikildi abi. Çok çok kötü sikildi yani haddi. Hiç o kadar yok olan bir şey görmedim. Hemen abone olun.